Derdimiz ister karşımızdaki kişinin adını ve yaşını öğrenmek kadar basit, istersek de küresel ısınmanın iklim değişikliği üzerindeki etkileri kadar karmaşık olsun. DynEd'de sadece günde yarım saat çalışarak derdimiz her neyse anlatmamız mümkün.
Her bir öğrencinin bireysel çalışacağı şekilde seviyelendirilmiş, çevrimiçi ve interaktif etkinliklerle donatılmış, mobil teknolojilerle desteklenmiş DynEd dil eğitim sistemini etkili ve verimli bir şekilde çalışmak, dört dil becerinizi de eşit ve etkili bir şekilde geliştirecektir.
Merhaba, ben Bursa Nilüfer Üçevler Şehit Faik Gökçen İlkokulu İngilizce Öğretmeni ve tabii ki DynEd'çi Sinem Kolçak Arman. Dünyaya açılan pencereniz olan İngilizce için her gün DynEd.
Merhaba, ben Gemlik DynEd sorumlusu İlkay Önen Düzgün. DynEd eğlencelidir. Çünkü her zaman farklı sorunlarla, farklı karakterlerle ve farklı durumlarla karşılaşırsınız. Günlük 30 dakikalık eğlence. DynEd.
DynEd, dünyadaki ilk ve en etkin çoklu ortam dil eğitimi programıdır. Eğer anlama becerisinden otomatikleşme durumuna geçmeye ve İngilizcenin kalıcı hafızanıza yerleşmesini istiyorsanız, DynEd bunun için biçilmiş kaftandır.
4:45.
DynEd İngilizce Dil Eğitim Sistemi öğrencinin seviyesine ve öğrenme davranışına göre her bir öğrenciye özel çalışma yolu sunar. Hem online hem offline çalışma imkanı vardır.
DynEd İngilizce Dil Eğitim Sistemi, öğrencilerin dil öğrenme sürecinde bir gereklilik olan devamlılık disiplinini esas alır.
DynEd, doğal dil öğrenme sürecini optimize etmenizi sağlayacak dikkatlice sıralanmış konuşma modelleri, kavramlar ve kalıplar sunar.
Bir yabancı ile karşılaştığınızda eğilip bükülmeden dimdik, özgüveni yüksek şekilde konuşmanın adıdır DynEd.
Merhaba değerli meslektaşlarım. Yapılan bilimsel araştırmalara göre DynEd kullanan öğrencilerin İngilizce öğrenirken tutum ve motivasyonlarının yüksek olduğu ortaya konmuştur. DynEd sayesinde öğrenci okuma, yazma, dinleme ve telaffuz gibi alanlarda kendini geliştirme fırsatı yakalayacaktır. Ve siz sevgili öğrenciler, akıcı bir şekilde İngilizce konuşmak istiyorsanız günde yarım saat DynEd çalışmanızı tavsiye ederim. Sevgiler.